Hem de kümese doğru. Bir bakın bakalım. Kulağınıza ilişmiştir. Kuşlarda bulunan katı veya konsada denen öğütücü mide.
Hmm. Bir harf alsam hatırlarım.
Alınız.
Ee,
Katı, katı da derler. Konsa, onu ben de yeni duydum açıkça söyleyeyim.
bir harf daha alayım.
Buyurun.
Çok...
Dilinizin ucunda.
Evet.
Zaten T'si Ş'si geldi ya, sonrası ek.
Bir harf daha alayım. Aklıma çok kötü şeyler geliyor.
Taşlık mı?
Sakın ha. Allah korusun.
<laughs> Bir harf daha alacağım.
Neyse ki.
Taş.
Taşlık efendim. iki yüz puan değerinde.
Ana gerçekten mi? Bu doğru mu? Aa çok iyi. Aman yarabbim insanlar. <laughs> Arkadaşlar hani
Dur. Sınırından içeri girdiği zaman amını siker, hepsini
hani yayının başındayken şey demiştim ya, insanlar istediği her şeyi yapsın falan filan fistan tarzı şeyler söylemiştim. Vazgeçtim arkadaşlar. Herkes istediği şeyi yapmasın rica ediyorum.
vurur öldürür. Ama kardeş, neyi?
Aa banlanacağım.
Ama.
Efendim üçgenin iç açılarının toplamı kaçtır?
Banlanacağım.
Üçgenin. Ben böyle matematik sorularına kafam yatkın değil.
Ben biliyorum matematik.
Gel o zaman sana sorayım. Kaça gidiyorsun?
Ee, beşe.
Üçgenin iç açılarının toplamı kaçtır?
Ben biliyorum matematiği.
Hmm. Üç kere üç, dört mü?
Ne? Ya, o tam matematik değil ama yine de sen bilirsin.
Kamera çek Fatih. Evet, şu an kamera kamera kayıt cihazı şifreyi çekiyor buradan. Görüntüleme yapıyor.
Şaka gibi.
Evet. Aparat içerisinde çip mevcut.
Hii, şaka gibi.
Evet. Yine kart mevcut. Hafıza kartı vardır.
Hafıza kartı.
Hafıza
Bu ne peki? Deniz yayını böyle açman yok mu? Aynen bu kıyafetlerle falan. Ama kafamız nasıl güzel.
Düştüğümüz duruma bak ya, Allah Allah. Lan kedi!
Ya kedi şöyle var.
Lan ne ağlattırıyor? Çıkar dışarı.
Ya böyle davranmayın hayvanlara.
Ne diyor lan buna? Koca bak çıkar!
Yo uykum gelmedi.
Yo!
Lan kedi.
Oğlum çıksana kedi, gideceğim gidemiyorum lan, çık lan çık!
<laughs> Yazık ya.
Arabanın altına kedi gidiyor ya, hayret bir şey ya. Lan kedi!
Ya yazık ya, böyle yaklaşılır mı ya? Çok üzücü gerçekten.
Ana ama! Çık amına koyayım.
Ya çok kötü ama ya hayvan o.
Lan çık oğlum niye?
Ya.
Aa bak kadın da var, görüyor musun?
<gasps> Aa çok kötü. İnanılmaz kötü. Ee, buna bakmıştık zaten bu tarz.
Sık sık yalan söyler misiniz?
Abo. Abo bunlara bakmıştık galiba değil mi? Ne?
Bize benzeriz yatarız da mapusa. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus.
Dışım çiçek açmış belki.
<laughs> Çok iyi.
Bunlar yine bir plan düşünüyor. Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum. Ölürsek de kime kalmış?
Yazık ya. Sana sütü tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Dı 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 dilleri lıkır lıkır.
Gözleri derya.
Bakalım Denizliler Kudüs hakkında neler düşünüyor?
Bunu izledik izledik.
Denizliler Kudüs olaylarını nasıl değerlendiriyor?
Değil mi?
Çok tepkiliyim.
<laughs> Çok tepkiliyim.
Ne kadar tepkili?
Çok, aşırı.
Çok. <laughs>
Niye korkacağım?
Niye korkmuyorsun abi?
Allah'tan başka büyük var mı? Yoktur. Kader
Her şeyi de Allah'a bırakmak doğru mu abi peki?
Allah'ın yolunda gittiğim için ben haram yapmıyorum, kötü iş de yapmıyorum. Aç.
Sen virüsü kaparsan dokunmaz mı abi başkalarına zarar?
Bende hiçbir zaman bir şey olmaz. Bir hastalık olmaz ben. Günde elli kilo, altmış kilometre yürürüm ben. altmış kilometre hiçbir zaman.
Bu virüs böyle bir şey değil ki abi zaten.
Hiçbir zaman.
O pis insanlara bulaşır.
Ne?
Kendi banyo yapmayan, üstü başını değiştirmeyen, çorabını yıkamayan. Bundan ne şey olur?
Ya o tam olarak öyle değil ama yine de neyse.
Genelde herhalde böyle skinny falan giyiyorsun.
Nasıl skinny?
Skinny kesim oluyor ya, dar kesim.
Dar kesim. Dar kesim giyiyorum.
İşte skinny deniyor ona.
Skinny mi? <laughs> Allah Allah.
Aynen izlemiştim. Ya bu videoyu çok seviyorum. Dayıcık. Ya çok tatlı.
How are you?
How are you?
Um, can you tell me how can I Taksim?
Taksim. Taksim.
Ya bu adamın da affedersin de şeyini çıkardılar yani artık. Yeter, adamı bir rahat bırakın ya.
I have to end Taksim.
Sekiz buçukta başlıyor. Sekiz buçukta başlıyor.
Hangi kanal veriyor?
İki tane var ya şişe kolonya içeceğim ama bakalım korona hastalığı kalıyor mu Ya Allah Allah, içinde vücudundaki zehirleri öldürüyor.
Hiçbir şey olmaz. Allah.
Ya Allah Allah, ne olacak eline sürene kadar içine iç getir de ben kolonyayı ne kadar iki dakika İnanmıyorum abi.
Yerini söker abi.
Olur mu ya? Adamın var ya içerisini yakıyor, niye yakıyor biliyor musun? Bütün vücudundaki mikropları öldürdüğü için.
Allah.
Çok kötü. Çok kötü. Ben de izledim diyorum. Niye ısrarla izliyorum bilmiyorum.
Down. Everybody pay attention. This right here is my pretty boy.
Bebiş.
Hayırdır, ne yapıyorsunuz siz gençler? Sosyal mesafe uyuyorsunuz. Çok iyi. Çok iyiymiş harbiden ya. Mesafeniz gayet iyi.
Pardon, bir tane double ristretto venti non-fat organic chocolate brownie frappuccino, extra hot foam and whipped cream, upside down double blended alabilir miyim acaba?
Starbucks'a girmişimdir.
Ee, köpüğü az olursa sevinirim.
Ne istiyor abi?
Sütlü kahve.
Başladığında seksen kiloydu. Bu kostümü giyerek e, otuz kiloya kadar düştü.
Az önce Murat abi dedi ki akşam sabah kahvaltısı var.
Ne?
Bu video çok güzel.
Gerçekten. Bravo.
O ne? Bu video çok güzel. Çok güzel. Tamam yeter.